Surround me.
Lay low, hit the sun. Everybody have a real good time. Real good time.
Let's go. Hoş geldin chat, hoş geldin, hoş geldiniz efendim. Hoş geldin chat. Hoş geldin, gel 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 gel. Gel gel seni yaradana kurban gel. Hadi başlayalım, hadi go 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 go.
Bak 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 bak.
Ay.
Yılmaz. Bak abi. Abi abi.
Ama böyle ama böyle abi. Sevgili chat, yayın yayın bugün erken başlar, erken biter. Haberin olsun. Ondan sonra ağlanma zırlanma yok. Erken açtım yayınımı. Haberin olsun. Akşam misafirim var. Akşam Cenk erken uzar gider. Haberin olsun. Ağlanmacı, darılmacı, gücenmeci yok. Ağlama, oyna. Şimdi bugün chatte de öyle yapacağız. Bugün chatte de öyle yapacağız. Hayır, Rus mus yok falan filan, teşekkürler. Bak sonra puanım bitti diye bana ağlanma bak. Bugün de öyle yapacağız. Haberin olsun chat. Tamam mı? Aa ikinciye de çekildi mi? İki puan gelmiş olması lazım. İkisini al chat. Telegram'a git, WhatsApp'a git. Ondan sonra ben bilmiyorum efendim olmasın. Selam Cenk abi yine eyvallah hayda hoş geldin. Dün çok seri kaybettik. Çok sinirliyim. Çok kızgınım, aşırı böyle şey gibiyim. Patlayacak yer arıyorum. Çok fena. İntikam yayını bakacağız. Çekildi mi? Afiyet mi? Hadi afiyet. Şimdi. Evet. Bugün biraz bir şey oynayalım ilk önce istiyorsanız. Biraz bir push, push gaming oynayalım biraz. Azıcık ucundan. Ha? Tatlı tatlı. Ne diyor? Dünyanın en iyi yayıncısı diye arattım. Beni buraya yönlendirdi. Adam! Adam amına koyayım adam. İyi vallahi ne yapıyorsun chat? Nasıl keyifler? Herkesin keyfinde mi? Ben bugün göt gibiyim ya. Bir uyudum, bir uyudum. Bütün gece inanamazsın ya. Hala uykum var lan. Kaç saat uyudum ya. Yoksa ağzım yüzüm şişti anasını. Uyudum bugün. Bugün hayvan gibi uyudum. Bakacağız, bakacağız. Tasarım ıvır zıvır uğraşmış abi. Ne var ne? Abi ben de bir şey yok ya. Ben hayvan gibi uyudum ya. Bugün akşam işte bir toplantım var. Oraya gideceğim. Ondan sonra bir yarın bir görüşmem daha var. Bakacağız. Bakalım ben belki bugüne sığdırabilirim. Ne çok uyudum. Sabah altıda uyumuştum. Ben ben akşam onda mı on birde mi ne uyudum lan? Halen daha var ya öğlen birde ikide zar zor uyandım. Artık temiz bir Cenk olduğu için hiçbir şey yok. Alkol hiçbir şey olmadı. Gece hayatları olmadığı için mis gibi. Çok güzel. Vücudum kendi kendine şey yapıyor. Gundik gundik yapıyor. Vallahi kaju mu yedim diyorum. Yok lan bir şey de yemedim öyle ya. Diyor oğlum ne ziyası amına koyayım. Gitmiyorum lan. Spora başlayacağım işte sabahlara kalkamıyorum. Spora da gideceğim de. Spor gideceğim dedim de evin alt katında gym var amına koyayım. Oraya gidemiyorum. Abi Ahmet abinin yayından geliyorum. İlk kasayı batırdık. Ahmet'in düştü. Ahmet zaten Allah affetsin. Amına koyayım. Thanos'a bağladı. Bir dünyanın yok edicisi. Hayvan gibi kasa yapıyor. Jim kim o? Jim kim lan?
Birlikte başlayalım istikrarlı bir şekilde. Spora mı? Bakacağız. Bakalım. Olabilir. Belki chatle başlarız. Ahmet abi ne dedi görmedim. Hayır. Sabah namazını açsaydın. Hayır olsun bu saatte. Akşam işlerim vardı, o yüzden erken açayım dedim. Erken kapatacağım. E erken dedim de. Ay aman ha, böylesi yaraya dik dur. Bir haber geldi. Böylesi şaka yayını kapatmam lazım. Dur. Bekle, erken açtım yayını şey olmasın diye de. Bekle bir saniye bir durun bir Allah aşkına bak bir kaos yapma. Kaos yapma. Dur. Dur. Bütün plan değişti şu anda. Collect. Sen bir şunu al. Ne ya, ağlama bana. Gel. Hı. Öf. Dur, plan değişti. Geldim. Chat erken kapatacağız yayını, yapacak bir şey yok. Bugünü saymayız artık. Yapacak bir şey yok. Erken kapatmam lazım. Yani normalde bir uçak saati vardı. Bir saat erken geliyormuş. O yüzden gidip almam lazım. Vallahi özür bilmiyordum. Yani normalde altı buçuk diye biliyordum. Meğersem dört buçukmuş ama dört buçuk bir buçuk saat var zaten. Ee. Bonus mu lan? Yok. O da bonus. Hadi gel ben hızlı bir şey oynayalım o zaman. Dur. Bayılsak mı ya? Yedi gel ya. Dur normale geçelim. Ne ne şey söyle. Yapacak bir şey yok. Yenge gelmiyor lan, yok bir işle alakalı bir birileri geliyordu. Tatiana ne Tatiana'sı ama. Dansöz yok. Ne oynuyor söyle. Hızlı düello mu? Değil mi? Bomba ne oğlum? Geç bin hadi gel. Lan yenge gelse niye gideyim oğlum yayını kapatıp? Birisi gider alır. İşle alakalı. Bak şimdi Geç'cim. Canım kardeşim. Hemen hızlı hızlı bonuslara giriyorsun. Bir beş on milyon para ödüyorsun. Siktir olup gidiyoruz biz, tamam mı? Öyle bir boştan vurma. Dur bin ikisini vur. Adam okula ol. Bizi de sinirlendirme chatle beraber çok kızgınız zaten, chatle çok kızgın. Dün iki milyonumuzu aldınız ağzını... <laughs> Ya bir insan olsa da şöyle bir şunu bir dövsem de bir rahatlasam ya. Şöyle bir ete kemiğe bürünse de şu oyun. Allah'ım. Şöyle gelse karşıma merhaba Cenk ben Gates dese. Allah'ım bütün evi mahalleyi kitlesem de şunun ağzını yüzünü bir paramparça etsem. Allah'ım yarabbim. Of. Bak yüzüm var. Muğla'da bir otelin önünde heykelini yapmışlar. Gördüm de o ya Poseidon olmasının dışında hiçbir sorun yok. Tanrılar farklı. Oy. Sen taç. Ey. Martı var diye çağıran pragmatik yetkisini dövelim. O onunla zaten kanka olduk artık da onu dövsem işim rahatlamaz.
Bir, o da, bir de o adamı döversem kesin pragmatik karışır. Şakası yok. Büyük karışır. Yayıncının paket ederler büyük ihtimal. O güzel güzel güzel. Aferin lan. Üç tane taş mı? Ay dört sikedir uzattı. Ne olacak şimdi? Ne olacak? yetmiş yedi K. Okey olur olur. Yenur. Güzel. Güzel dur bakalım. Dur lan hayırdır lan. Ay bunun kafasına bir şey mi düştü acaba pezevengin? Döner bıçaklarla dalalım abi. Kime? Pragmatik mi? Ne demek kanka oldum? Oğlum kanka olduğum kişi Pragmatik'in bütün dünyadaki affiliate manager'ı. Şey, bütün şeylerden sorumlu. Aa, reklamlardan, çalışmalardan sorumlu olan şey başındaki adam. Bütün dünyadaki. Kankiley tam ya. Bana şey verecekmiş sandalye. <laughs> Amına koydum. Sandalye vereceğim sana dedim. Ben sana sandalye vereyim. Siktir git amına koyayım. Sandalye vereceğim diyor, onunla oynarsın diyor. Dedim ben sana vereyim sandalye. Manyak amına koyayım. Zannederim sandalye alacak paramız yok. Pragmatik keski tabi. O adam söyler misin iki x üç x ile nereye kadar? Ya yok işte böyle bir kötü yapacağım da evime geldim misafir olarak bir şey yapamadım. Dedim vur. Okey buraya da vurdun. Okey. Okey altmış kaldı buradan. Ay. Şimdi öyle söyle. Bak böyle böyle ben hızlı hızlı kazansak gel lan bir bilek çek yapalım bakalım. Dur biraz bir gezelim bugün gel. Deneyeceğim ben bugün. Bekle dur. Ben de rahat ol rahat. Bakalım nasıl olacak. Nerede buranın en pahalı masası? Boş masa yok mu? Kardeşim boş masa yok mu? Boş. Dolu olmayan masa yok mu? on bin diyor. Bu limitler çok düşük. Evolution'a gidelim. Bak şimdi böyle hızlı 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 paramızı alıp siktirip gidiyoruz, tamam mı? Başı başı oynamam da. Gel kız. Kaç kasa kaç para? kırk. Ah. Ah yetmiş kalsın. Bir buçuk milyon yapayım ben hemen gideyim. Hemen uzayayım. Buna double. on bir Allah. Ne yapıyor kız? on on. on on. Yapma. on dört yirmi dört. Hadi lan yirmi beş. Çek bir büyük. Anasını da. Evet olmadı. Bu olmadı. Dur şimdi Tatiana'yı karıştırma bir chat.
If you have any initiative, let me know your
Gel biraz da yan atayım, bu chat ağlanır ondan sonra. Hah. Hah. Tatyana yok, Tatyana diye birisi yok.
Good luck to you.
Sen var ya adamı ipe götürürsün ama.
You should five, sixteen for me, and ten, no and that's a one.
Dur sen de dur. Yapma.
And that's seventeen.
Bu ne lan Allah'ım yarabbim. Aa!
And betting
Bu masum bakışlarını yemezler. Ben yemem. Chat yiyebilir. Chat kesin yer ama ben yemem.
best closed, good luck to you. You should jackpot and
Ne bu? on sekiz altı. Sen dur.
seven, six, six,
Ellerine kurban mı? Ya eline ne ara baktınız kadının ya?
and hit, and now next
Ne oldu? yirmi. Tamam on sekiz yirmi kötü değil. Kaçtı mı yedi?
and
Allah'ım yarabbim bu ne be? Dur Windows sıkıntı yok.
Thank you for playing.
Sıkıntı yok, bahsi arttırıyorum.
Welcome to your
Oh. Hallediyoruz, hallediyoruz. Ojesiz doğal. Lan ojesini nasıl gördünüz oğlum kadının? Rahatça bari görün, ne göreceksiniz?
You should set a balance and will compound to your next hit good luck.
Hmm. Bir.
And now
on bir. Bir tane de on verdin ablacığım. Sen on verdin, siktir oldu gittik.
and now
Ay senin eliniz.
hit fourteen
Abart amına koyayım. Abart, poker mi oynuyoruz kızım?
now two
on dördü gitti, yirmi iki ile patlattı ya. İnanılmaz. Ay bedbaht karı be öf.
and that's it.
Tamam sağ ol.
You keep winning again.
Teşekkür ederiz.
Betting time.
Tekrarla. Oğlum bunun yanı niye yok? Bu piç mi? Al hadi go.
Best close, good luck to you.
Bugün dağıt be kızım be ha? Allah. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Ok yedik chat.
And that's doesn't
Dur, dur. Sıkıntı çok büyük.
good luck now.
Allah! Dur, küçük ver, küçük ver. Küçük ver kızım.
Two ten, so
Ay yeriniz. Tırnak. Ya siz ne anlatıyorsunuz? Oğlum kadının tırnaklarını konuşar chatte. Ay çıldıracağım şimdi. Benim derdime bak, chat'in derdine bak ya.
now
Oh buraya da patlattı. Oh! Buraya da on aç utanmadan. Oh! Oh!
thank you for playing.
Oh!
Good luck in the next one. Betting time.
Tamam son.
Best close, good luck.
Oy. Tamam güzel. Kötü. Böyle bir double. Sen dur. Hadi bakayım. Tamam hallediyoruz. Hopsa aleykümselam. Şakon. Tamam kızım güzel. Ha. On çektiğin yerden de. Ay Allah. Tam bir tane daha büyük. Tamam ha şöyle. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok tamam. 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 Dur bekle hallediyorum. Hallediyorum dur. Tek pot. Tek git. Gel iki yüz kırk. Hallediyoruz chat. Hallediyoruz chat. Of. Vurdum bilek çeki. Ay eliniz. Yapma kızım ya. Allah'ım. Lan iki yüz. Aa! Dur lan. Bak normalde hep çekerim ha. Hiç şaşmaz çekerim. Yani bir sikimde değişmemiş. Bana gelecek. yüz kalk. Ver lan burada bir double. Artık kazanım yeter. Artık yeter. Ay elini sikeyim. Tamam çık. Olmuyormuş. Tek blackjack <laughs> olmuyormuş. Evet. Evet. Heh. Ne yapıyoruz? Kurpinin üç nokta dövmesi var anladım. Çok işimize yarar bu bilgi. Böyle oh oldum oh çık dedim abi. Ne ne çıktım işte. Yalan Douglas. Rulette ben girersem rulete Allah affetsin oluyoruz bak rulet. Rulette benim durum duram yok. Gel iki metre. Dostlar hemen hızlı. üç bin met elli tur aldık paramızı siktir olduk gittik. Gel gel amı gel. Başımdaki tek. Oy güzel. Uğurlu gel çabuk gel geç de bari oyunu. Abi geleyim mi diyor. Heh, Seya. Ne oldu lan? bir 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 üç bir tane üç var orada. Okey, tam ortada üç. Tamam bu bir mesaj on bir tur. Rahat. Aldık. Dünün aynısı değil bu yayın sus. Bak şimdi izle. Canın sağ olsun. Okan abi hoş geldin. Bir Okan'a Hege. Hadi oğlum. Attım white'ları. E white yok. Alo. Evet white'lar yok. Bir turda şak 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 şak. Yok. Bu ne oğlum? Lan betimiz üç bin. Alo. Eyvahlar olsun. Kulaklarım mı? Tabii güzel şarkı duymayınca, duyunca böyle şey olursun. Bir yakışı geçirir ama böyle şarkılar unutmazmış. Ya biz ne iz ne izliyoruz oğlum biz biz ne izliyoruz burada? Ha? Ne ne izliyoruz? Bu ne amanım bu ne ne oluyor bu şu anda? Altı katını verdi gönderdi. üç bin metre. Anlıyorum. Anladım. Çok teşekkürler. Gel bu şurada. Beti değiştireceğim. dört, üç, dört. Oslo.
Hmm. Bakalım Doghouse burada ne anlatmaya çalışıyor bize? Evet. Anlatma bir şey anlatmaya çalışmıyormuş chat. Ben sana söyleyeyim. Anlat. Acele olunca oğlum bir şey söyleyeyim mi? Acele olunca öyle bir oluyor ki büyücü. Öyle para kazandık ki bir acele ederdi. Gel. Gel bana. Senin zamanı şimdi. Göt kadar yayın içerisinde content sıkıştırmaya çalışıyorum şu anda. Gel yirmi beş tur. üç bin bet. Hızlı para ödedin. Çok, çok büyük para ödedin. Çabuk hızlı. Çok hızlı. Çabuk hızlı. Beni tekrar sorayım. Pragmatik yüz seksen bin X Max olan oyunu denedim mi? Denedim de kardeşim oyunun daha iki yüz X alanını görmedim oyundan. Ne yüz seksen bini? Evet. Bak. altmış K bak. Hoş geldin. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Yok. Kameraman. Hazırlan çıkacağız birazdan ha. on dakikaya çıkarız. on beş dakikaya. Kameraman çek bebek siteni mi çek? Ya ne anlatıyorsun lan sen gerizekalı. <laughs> Beni öldürecek bu çocuk ya. Of. Ben bir gün bir tay masajına gittiğinde bir kaydını alayım da. Peki sonra bir kölemediğim sonsuza kadar. Bugünkü yayını saymayacağız chat. Bugünkü yayını pas edelim. seksen K X Max olan oyun hangisi pragmatik? Ya bir tane var ya, neydi o? Kadın var. Neydi lan oyunun adı chat? Saçma salak bir şey. Çok kötü oyun ya. Bu ne lan? Anlıyorum. Ses söylesene söyleyeceğim oyunu. Arada hoş geldin. Anlat. Anlıyorum. Sen şu funkişili bir şey de oyun, oyun, oyun aklıma gelmiyor. Çok açıklayıcı oldu. Bir tane kadın var. Ama bir tane kadın var. Yani iki tane kadın olsa iki tane kadın var derim aman akım. Oyunda bir tane kadın var. Ne yapayım kankacığım şimdi? Başka ne var? Kadın. Niye sen hocam puanlar öyle çünkü erken kalkmam lazım. Benimle alakalı. Sizle alakası yok. Angel versus. Status yok. Eee? O. Iy. Öder mi bu? Ödemez ki. Bu ne lan? Bu ne çirkin ekran ama. Natalya. Ne Natalya ile ne alakası var oğlum konumuzun?
yüz elli gün challenge bitsin diye mi yayın açıp kasası full çıkıyor? Kardeşim benim, birincisi bugün erken açtım. Erken kapatacağım diye. Sonra birisi gelecek buraya. Onun uçak saatinin değiştiğini öğrendim. O yüzden şimdi kapatmam lazım yine. Ki bugün de saymıyoruz zaten. Ha, para kısmına gelince evet parasal sorunlar yaşıyoruz. Bu doğru. Evet. O da benim için böyle zevk, zevkim benim de yani böyle ne yapayım? Diyorum ki yayını açınca paramı bitirmeden çıkamıyorum. Neden? Götüme batıyor para. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ay. Evet. Hesabın gene bir şey abdest zamanı gelmiş benim hesabım. Oğlum hazırlansana hadi çıkacağız diyorum lan. Siktir git hadi geç koş. Allah Allah geçeyim mi geçeyim mi? Bak baba. Düş öldü ama bebe öldü. Heh. Lan oğlum hadi para ödesene bize ya. Alo. Ay. Nothing. Param ver. beş bin lira varmış. Bu ne? Ne yapayım oğlum beş bin lirayı? Kahve fala bakabiliyorum. Ben mi? Ben oğlum ya gerçekten chat fala inanan varsa aranızda uğraştırmasın beni. Gitsin Sweet Bonanza'da Meksiko olsun. Vallahi bak hiç beni uğraştırmayın hiç. Bak hiç bak bu fal muhabbetlerine gelemiyorum bak ben. Sadece para kaybetmeye yayın açıyorum bugün. Hayırlar olsun. Kardeşim. Yok mu senin bonusun bir şeyin? Ha? Giderek bir, bir milyonumu geri versen. Ha? Yok mu? Ha? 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 Yok. Ha? Yok. Anladım. Evet bugün dedim ki yani bugün benimle alakalı bir şey. Sizle hiçbir alakası yok. Ee, bir ekstra bir işim çıktı o yüzden erken kapatıyorum bugün. Bugünü saymıyoruz merak etmeyin. Sevgili gün sayıcılar korkmasınlar. Bugün saymayacağız. Kaç gün olmuş bakalım. Bugün çıkartırız. Yapılan yayın altı mı? Oğlum ne altısın? Ha beş, ha bugün çıkardım otlar. Yani özür dilerim kusura bakma dediğim gibi ekstra bir işim çıktı. Ee, ona gitmem lazım. Yok. Yani akşam Ceren yayında olur. Saat kaç? üç, beş. üç. Normalde ben kaç? iki saat sonra açıyordum. Evet. Yok bu saat probleminden ben çıkamam. Bakacağız. Gece yayın yaparsam yayarız. Ceren kesin yayını var. Hepinize öpüyorum. Kendinize bakın chat. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.